Şu hayatta ev sahibi misin, misafir mi? Karar vermelisin. Ya hayatın tümünü kenardan izler, sana ne verilirse onu kabul edersin veya oyuna girip kendi istediğini elde etmek için ellerini kirletirsin. Buna cesaretin yoksa başına gelenlerden şikayet etmeye de hakkın yoktur. Cüret et, davran, her şeyin üzerinden akıp gitmesine izin verme. Sahip çık. Sen misafir değilsin, ev sahibisin. Ve bu eve kimin girip kimin giremeyeceğine sen karar verirsin.
Günaydın.
Oo. Döktürmüşüz yine.
Babam mı geldi yoksa?
Ay ne alakası var Ayaz ya? Babama mı kuruluyor bu sofralar? Bizim için her şey.
Evet, sizin için. Tabii ki sizin için. Hadi bakayım yiyin. Al, al aşkım.
Sen neden yemiyorsun?
Ben tokum. Dur şunları da değiştireyim taze taze için. Evet.
Neyin var senin?
Bir şeyim yok, iyiyim, gayet iyiyim.
Bugün babamla buluşacağım.
Hayır Nilay, hayır.
Ya konuşacağız biraz, ağzından laf alırım, anlatırım sonra.
Nilay'cığım ben sana ne dedim? Bu işlere karışmanı istemiyorum. Sen okulunla ilgileneceksin, idmanlarınla ilgileneceksin. Hayır.
Ay saçmalama. Kadın beni yemeye kalktı resmen ya. Geçti karşıma öyle. Benim de meselem anne bu, hatırlatırım. Ne o?
Yok bir şey. Taze meyve suyu.
Evet.
Evet. Evet. Hmm.
O önce öndekini bitiriyorsun, sonra da bunu bitiriyorsun.
Oya'cığım.
O zaman akşam seni yemeğe bekliyorum Arzucuğum. Hem geçen gün olanlar hakkında konuşuruz, biraz kafan dağılır. Ne dersin? Tamam. Tamam canım, bekliyorum seni. Öptüm, bay bay. Yeni başlangıçlar, yeni umutlar. Hadi bakalım.